Güzel renkli görüntüler. Takımların sosyal medya ekipleri de gerçekten çok üretken.
Sosyal medyalar artık şey gibi oldu. Daha da ileriye taşınabilir. Zaten Beşiktaş iletişim bayağı başarılı. Onu söyleyebilirim. Diğer kulüplerimiz hepsi hemen hemen başarılı. Hiç ayırmayalım. Fakat çok farklı yerlere gidiyor sosyal medya hesapları. Yani var ya, ama malzemem var mesela.
Orada da bir yarış da var aslında takımlar arasında.
Şöyle burada hoca şeyi çok önemli. Yani hoca bu işlere karışmıyor. Ama karışan hocalar var mı? Var.
O kadar da değil yani, hocaların işi değil ki ama ya.
Abi ama şöyle, bak şöyle. Adam ne yapacak? Yemekhaneye girmesi lazım. Soyunma odasına girmesi lazım. Yani sonuçta taraftarın merak ettiği ama sadece taraftarı ve bizleri ilgilendiren bölümlerini koyabileceği görüntüler tabii ki. Her şey konulmaz oraya.
Herhalde yani.
İşte o konuda Beşiktaş şanslı ama Bülent Ülgen televizyonculuktan geldiği için, yine Trabzonspor'da da Can Karyağdı televizyonculuğu iyi bildiği için, Alper Yemeniciler Fenerbahçe'de.
Ama şanslı. Tabii %100 şanslı. Aradım zaten. Evet aradım. Kesinlikle. Fakat burada artık bazı hocalarımız da çağa ayak uydurmak zorunda. Biz dijital bir çağdayız. Biz iletişim çağındayız. Ben biliyorum ya, şimdi ağzımı açtırmayın. Bazı kulüplerin <laughs> kulüp kameramanları falan sokmuyorlardı içeriye. Yani böyle bir şey olmaz. Bak ne güzel işler yapıyor. Ama Sergen Yalçın buna karışmıyor. Çünkü Sergen Hoca diyor ki bu benim işim değil diyor.
Öyle olması lazım.
Sergen Hoca diyor ki ben tesislerdeki elektrik prizine niye karışın diyor ya.
Doğru tabii.
Ben saha içindeyim diyor.
Çatala da karışmazsın, tabağa da karışmazsın.
Bıçağa da karışmaz. Yemekte niye yağ fazla, niye tuzlu olmuş ona da karışmaz.
O vakit biraz
Orada diyetisyen var, orada elektrikçi var, burada iletişimci var, orada masör var.
işinden çıkıyorsun.
Abi doktorla kavga eden hoca duydum ben ya.
Vardır tabii, çok var öyle.
Tıpla kavga etti adam ya.
Yaşadık onları, yaşamadık değil.
O hoş değil. Şimdi 11'ler görüntüye geldi. Bu arada Çaykur Rizespor, VavaCars, Fatih Karagümrük maçı golsüz sona erdi. Kasımpaşa'nın Giresunspor karşısında 2-0 üstünlüğü var. Son anlar oynanıyor. İki takımın 11'lerine böyle yönetmenimiz Tolga Tezcanoğlu yan yana da ekrana taşıdı. Baktığımızda nasıl bir maç bizi bekliyor onu da konuşalım. Gaziantep açısından da bakalım maça.
Şimdi bak bir şey söyleyeyim. Ben burada olmak yerine Gaziantep'te olmayı tercih ederdim.
Ben de.
<laughs>
Ben mutfağı için. <laughs> Reji diyor ki biz de hep birlikte.
Ya güzel ya güzel bir seyahat. Şimdi hakikaten pandemiden dolayı gidemediğimiz seyahatler oldu.
En güzel seyahat bence.
Gaziantep'te de Selim arkadaşımız sağ olsun aradı. Abi dedi gel dedi. Ya dedim yayın var. Hem gezmesi hem maçı, <laughs> kültürel etkinliği, yani mutfak da güzel.
Güzel bir şehir bir de.
Cüneyt'e hak veriyorum.
Neydi onların, neydi o
Küşleme hocam.
yok o değil dedi.
Ama dükkan ismi söyleme, reklama girer hocam.
Sabahları yenen bir şey vardı ya, sabahları yenen bir şey var.
Beyran.
Ha, doğru.
Biz hepsini ezbere biliyoruz hocam. Katmer var,
Sen bana niye soruyorsun ki?
Katmer.
beyran var, Antep fıstığı var, küşleme var.
Sana soracağını bana soruyor ya.
Eski
Zahter var hocam, çayı da yapılıyor, içilir.
stadın karşısında tam çaprazında böyle salaş bir lahmacuncu vardı.
Of. Tabii.
Oo, Antep lahmacunu farklıdır biliyorsunuz.
Kağıt gibi.
Evet.
Bilmez olur muyum?
Sarımsak da konur çünkü.
Tabii.
Bilmez olur muyum? Ben o yörede çalıştım.
Bir de eski stadın karşı sokağında karşı bir sokak var.
Hocam da Maraş'ta çalıştığı için şimdi o kültürü biliyor.
<laughs> Oraları çok iyi biliyorum.
Orada da kasaplar fırına gönderir eti, tepsiyle gelir değil mi hocam?
Hocam
Tepsi gibi orada
Ben yedim orada.
bir de ciğercilerin
yiyorsun zaten, kasapta yiyorsun.
Tabii.
sokağı var ya, o ciğerciler.
Bilmez olur mu ya?
Tam akşam yemeği vaktinde gerçekten <laughs> çok acıktık.
Korkunç. Aynen öyle.
Biz futbola <laughs> dönelim
Ya
<laughs>
sen.
Antep hem futbol olarak da hem yöresel olarak da yani çok
Savaşçıya dönelim. Tabii.
Müthiş.
güzide illerimizden bir tanesi.
Ya Adana'da haksızlık etmeyelim.
Tabii tabii.
Adana deplasmanında öyle.
Adana da öyle. Adana gittiği zaman zaten selamünaleyküm, aleykümselam sabah kalk.
Hocam hiç bilmeyenler Adana'ya giderken bana diyorlar ki Adana kebabı neredeyim? Gözünüzü kapatın ilk bulduğunuz
Yani
<laughs> Herhalde canım.
yerde.
şeyde de
Hepsi aynı lezzette hocam.
Hepsi aynı lezzet.
Maraş'a da
Adana'nın da özelliği var.
Tabii.
Bak Küşleme'de değişiyor. Küşleme'de tek bir adres var zaten.
tabii.
Evet. Ama orada
Kahramanmaraş'ta da sabahleyin abi paçacı. Sabah ve akşam. Paça, onlarda da paça. Gerçi bütün yemekler var ama ya her tarafı güzel ya yöremizin.
Bu arada skoru vereyim. Futbola skorla dönelim. <laughs> Kasımpaşa Giresunspor'u 2-0 mağlup etti. Haftayı galibiyetle tamamladı. Çaykur Rizespor, VavaCars Fatih Karagümrük mücadelesi ise golsüz eşitlikte sona erdi. Saat 21.45'te Alanyaspor Altay ve aynı saate bizim de bolca konuştuğumuz Gaziantep Futbol Kulübü Beşiktaş karşılaşmaları var. Günün programında sevgili seyirciler pazar ve pazartesi maçları da ekranlara yansıdı. Karşılıklı kadro üzerinden konuşacaktık. Antep kadrosu da ekranda. Ne dersin Serdar Sarıdağ?
tabii biz iki tane eksiği sayıyoruz ama başka sakatları da var herhalde Antep'in. Fakat Sagal
Tabii Recep Niyaz mesela başsağlığı dileklerimizi iletelim.
evet oynaması önemli.
Daha 3 gün önce yavrusunu kaybetti.
Evet. Allah sabır versin.
Allah sabır versin, kolay değil.
Evet.
Çok iyi bir futbolcu.
Kolay değil.
Fenerbahçe'deyken büyük ümitler besleniyordu.
Benim de çok beğendiğim bir oyuncu.
O bir ikinci sıçramayı bir türlü yapamadı.
O tık eksik kaldı onda.
Belki şu anda Avrupa'da da izleyebileceğimiz bir oyuncu olacaktı.
Çok izlediğimiz bir oyuncu. Salih'le falan beraber oynuyorlardı.
Evet.
Milli takımda da Hakan Çalhanoğlu falan hep çok izledik onu da ama işte senin de söylediğin gibi bu taraflara gelmek için o sıçrama şeyi onu tabii
Futbol kalitesi tartışılmaz bir isim. O iki sıçrama yapılıyor değil mi hocam? Önce altyapıdan çıkıyorsunuz, bir sıçrama. Kendinizi gösteriyorsunuz. O ikinci
En önemlisi o zaten.
çok, çok çıkmaz.
sıçramayı yapan futbolcu bir daha ya dört büyüklerde ya Avrupa'da oynuyor.
Götürüyor zaten. Götürüyorsun zaten.
Onu yapamayınca da devam ediyor futbol hayatınız.
Ama futbol kalitesi iyi bir oyuncuydu yani Allah var yani şimdi hakikaten futbol kalitesi olarak yani dört büyüklerin haricinde bütün takımlarda her yerde al oynat.
Hı hı. Doğru.
Bu taraflarda yazık olur.
Bugün de mücadele edecek.
Geldiği zaman beklersin büyük takımlarda.
Tabii.
Evet. Evet.
Çok da fena bir kadro değil tabii.
Değil değil. Yani tabii bir Sagal olsa şimdi orada en önemli eksik bence yani hocamın yanında Mahmut Hoca'nın yanında yani bir
Gaziantep Futbol Kulübü'nün kadrosu. Sezonu da çok iyi başlamıştı Sagal.
Estağfurullah, rica ederim.
ahkam kesmeyelim ama Maxim şimdi yani Maxim hocam yani oradaki bence en önemli eksiklik Maxim.
Herkesin görüşü.
Sagal iyi ama işte kırmızı sıkıntı. Yani bu seviyede bak Sagal'ın da mesela iyi bir sezon geçirmesi halinde yukarıya çıkar mı? Belki daha yukarıya çıkabilir ama büyüklere kadar gelir mi? Olmaz.
Buralarda böyle takımlarda bize çünkü geçen sezon burada mı konuştuk?
Evet.
Bir yerde konuşmuştuk. Denizli'de oynuyordu. Ya Denizli kalsa da düşse de dedim bu Türkiye'de bizim kalır.
Heh.
Kalır dedim burada. Türkiye'de kalır.
Denizli düşer, Sagal düşmez.
Yani kalır.
Mehmet Ayan da dün o espri yapmıştı.
Yani kalır ki kaldı. Bizim işte Antep gibi o tarzdaki takımlarımıza uygun. Yalnız şey kötü başladı Giresun. 2'de değil mi?
Sıfır ama zorlu rakiplerle oynadı hocam.
Bir de Giresun'da hakikaten Şu haliyle bir alt ligde olsa orada da sıkıntı yaşar gibi gözüküyor. Biraz hani adam alacaklar herhalde, takviye yapacaklar herhalde. Fakat hiçbir hazır değil. O ayrı. Yani onlar da hazır değil.
Ay, ne bileyim bilmiyorum yani uzun
Ama yenilen golü gördün değil mi hocam? O da büyük talihsizlik.
kalecinin de orada en başta kaleciden başlıyor zaten. Hata tutamıyorsun, edemiyorsun.
Evet, evet.
Kendi adamını da orada kontrpiyede bırakıyorsun. Yani futbolda işte bunlar oluyorlar ama ne kadar oldu Giresun?
Karagümrük berabere bitti değil mi?
Berabere.
Evet.
0-0.
Yani gelelim
Rize deplasmanında.
Geçen hafta yenildi mi?
Karagümrük yeniliyor.
Yendi mi, yenildi mi?
Karagümrük.
3-2 Hatay'la mı oynamışlardı?
Hatay'ı yendiler galiba onlar.
Bayağı bir karşılıklı goller.
Bir şey oldu, Hatay'ı yendiler.
Hemen bakıyorum. Evet, 3-2 Gaziantep'e yenildi canım Karagümrük.
Yok, Gaziantep yendi, evet.
Gaziantep, pardon Gaziantep.
Haftaya da Beşiktaş'ta oynuyor Karagümrük.
Şimdi bakarsan bu kadrolar üzerinden tabii fersah fersah oyun kalitesi olarak, oyuncu kalitesi olarak Beşiktaş üstün gözüküyor. Burada tekrardan şimdi dizilişe bakıyorsun. Defansif iki tane orta sahanız var. Geçen sezonda aynı şekilde orta sahalarınız hücum olarak gösteriyorsunuz ama çok zor yani. Beşiktaş'ın o dönerek oyunu var ya, yani size nefes aldırmıyor. Bilhassa işte bunların en başında tekrar vurguluyorum yani Josef'le Atiba'nın o kadar çok dönerek oynuyorlar ki siz onları kontrol edene kadar zaten iş işten geçiyor. Hep şey kovalayansınız yani. Beşiktaş oynuyor, Beşiktaş oyunu force ediyor. Siz arkasından kovalıyorsunuz. Rakibinizi bu tarzda da olunca yani sıkıntı yaşıyorsunuz tabii. Beşiktaş'ı baş etme, alt etme şansınız hemen hemen yok gibi gözüküyor. Ya futbol sürprizlerle gibi olabilir mi? Olabilir ama şu andaki Beşiktaş'ın kadrosu çok oturmuş bir kadro.
Hocam istatistiklere inanır mısınız? Böyle geçmişteki maçlara bakar mıydınız mesela takım çalışması?
Vallahi istatistiklere bak izliyorsun tabii rakibin.
Hayır hayır onu demiyorum hocam. Mesela 4 maç var. Beşiktaş deplasmanda kazanamamış. Tabii ki Gaziantep'te deplasmanda kazanamamış. Bugün Gaziantep'te mesela buna bakar mıydınız?
Onlara fazla öyle takılmam onları. Çünkü her maç kendine göre farklı.
İlginç bir istatistik ama 4 kez karşılaşıyorlar.
Oluyor, çıkıyorlar şimdi.
Evet.
İkisi de kendi evindeki maçları kazanıyor.
Ya öyle diyor, düşünebilirsiniz ama çıktığınız zaman da o kadar bir değişik. Mesela biz şu anda Beşiktaş'ı o kadar övüyoruz ki oyunundan dolayı. Ama biraz evvel de söyledim. Futbol yani çok şeylere gebe. Kapatırsınız, kapatırsınız, kapatırsınız. Rakip gelir bir tane atar size. Hadi eyvallah der gider. Bunlar da yaşanıyor. Ama oyun olarak bakarsan Beşiktaş rakibine Antep'i seyretmedik. Ama ne kadar seyretsen de seyretmesen şu Beşiktaş fersah fersah önde sizin. Sizden önde yani onu kabul etmek lazım. Ki düdükle birlikte göreceğiz.
Son şampiyon hocam Beşiktaş. Bu da normal.
Şimdi son şampiyon olabilirsiniz. Ama üzerinize katmanız tabii.
Kadrosunu korudu.
Üzerine katacak oyuncular önemli. Siz onları aldınız ve daha da aldınız. Onları şimdi kapalı kutusu izleyenler bilmiyorlar. Mesela Batshuayi daha Standard Liège'de altyapılarda oynarken takip ettiğimiz oyuncuların Başında geliyordu. Sonra kata kata gitti ve o kadar iyi yerlerde oynadı ki. Şimdi adam FA Kupası'ndan tuttu, yok ne istersen var. Şampiyonlar Ligi var, UEFA'sı var, var da var. Yani Batshuayi her yerde oynayan oyuncu. Bütün Avrupa'nın bütün platformlarında oynamış bir oyuncu. Şimdi Beşiktaş'ın da bu işleyen o çarkta da o sana çomak sokmaz ki, daha da üzerine katacak. Forvet'te daha da etkili olacaksınız. Bakalım. Yani biz şu anda Beşiktaş'ı övüyoruz ama yarın öbür gün mağlup olduğu zaman da tukaka yapacak halimiz yok ki.
Herhalde.
O belki bu sezon, sana bir şey söyleyeyim mi?
Oyun mu hocam? Maç bu.
Bu sezon şimdi Beşiktaş'tan yola çıkıyoruz. Tabii Beşiktaş'ı konuşuyoruz. Benim kendi şahsi fikrim 5'ten fazla mağlubiyet yaşarsa Beşiktaş'ın ayıbı olur.
Bu sezon. Süper Lig'de.
Süper Lig'de. Şampiyonlar Ligi'ni konuşmuyorum ben. Avrupa'yı konuşmuyorum. Türkiye'yi konuşuyorum.
Ya ben yani toplam mı deme.
Yok, Türkiye'yi konuşuyorum. 5'ten fazla. Maksimumdan var. 5'ten fazla mağlup olursa ayıp olur.
Ben bunu not alayım ya hocam.
Al.
Net bir iddia.
Let me iddia. Mahmut Alpaslan 2 nokta üst üste Beşiktaş 5'ten fazla mağlubiyet alırsa Süper Lig'de ayıp olur.
Ayıp olur tabii.
Bu